Kurdun biri, hani bir mevsim var, hani canlanır ılık güneşte otlar. Hayvanlar evlerini bırakır, hepsi hayatlarını kazanmak için bir yol aramaktadır. Yani kış bitimi, yani bahar. Ne diyordum? Heh, işte kurdun biri. Bu mevsimde görür çayıra salınmış bir beygiri. Siz onun sevincini düşünün gayrı. İşte bir av ki tam dişime göre. Neden koyun değilsin? Daha emin olurdu işler. Halbuki şimdi kurnazlık lazım. Biz de kurnaz olalım. İşte böyle düşünür. Yaklaşır adım adım. Kendini Lokman Hekim'in öğrencisi diye tanıtır. Bütün bu çayırlık milletinin yakın ahbabıdır. Hem hani övünmek gibi olmasın ama bulmuştur evvelallah. Her derde deva. Böylece hastalığını saklamadan Bay Beygir, kurt onu bedava tedavi edecektir. Hem madem ki onu böyle boşu boş otlamaya bırakmışlar, demek ki bir hastalığı var. Doktorluk bakımından. Beygir der ki, ayağımın altında bir çıban var, cerahatli bir çıban. Kurt der ki, aman oğlum aman, ayaklardan başlar en korkunç hastalıklar her zaman. Bay Beygirlere hizmetle övünürüm ben. Hem cerrahlık da gelir elimden. Böylece hastasını rahatça yutabilsin diye bizim kurnaz getirmez işi aceleye. Fakat işkillenen beygir basınca tekmeyi, pestilini çıkarır onun, çenesini dağıtır, dişlerini döker. Kurt kendi kendine şöyle der. İyi oldu iyi. Herkes kendi zanaatını yapsın. Kökçülük ne ne gerek, sen bir garip kasapsın. <laughs>